Bağımsız Türkiye Partisi Kartal İlçe Başkan Yardımcısı Ömer Can Kol'u konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Umudum gençliktedir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün ölçülerine kendisine şiar edilmiş, Türkiye'nin ve dünyanın en genç siyasi lideri Sayın Genel Başkan Hüseyin Baş Beyefendi'ye, Kartal'ın güzide ilçe başkanları ve yönetim ekiplerine, sivil toplum kuruluşlarına, ilçemizin çok kıymetli mahalle muhtarlarına ve Hayvanseverler Derneği, özellikle Nadide Çelikman'a ve Bağımsız Türkiye neferlerine saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Bugün bu kongreyi amaçlarken ve bu organizasyonu düzenlerken derdimiz siyasetin üstünde bir kongre gerçekleştirmekteydi ve bugün sizlerin katılımıyla bunu başardığımızı görüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ülkenin içinde bulunduğu bu girdap, bu kaos, bu karanlık çok namüsait bir mahiyette tezahür etmiş olsa dahi her ahval ve şerait karşısında biliyoruz ki ey Türk istikbalinin evladı, muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün neferleri bu ülkede var oldukça bağımsız Türkiye var olmaya devam edecek. Derdi gayemiz Türkiye'nin bağımsızlığı, Türkiye'nin refahı, vatanın bölünmez bütünlüğü. Bizlere bu yolda destek veren siz değerli aziz Türk milleti ve katılımcılara sonsuz saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.